Ordu'nun ev sahipliğinde düzenlenen TEKNOFEST, Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali, Ordu'ya renk kattı. 3 gün süren festivale, on binlerce insan akın ederken, gerçekleştirilen gösteriler ve yarışmalarla, katılımcılar unutulmaz anlar yaşadı.
Gökyüzündeki hakimiyetimizi onlardan devraldık. Ay yıldızlı bayrağımızı
Çok güzel yarışma.
Teknofest'in ilk gününden son anına kadar, etkinlik alanında gençlerle bir araya gelen, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı, Doktor Mehmet Hilmi Güler, tüm standları tek tek gezerek, yapılan çalışmaları inceledi ve teknoloji tutkunlarına başarı dileğinde bulundu.
Duruyoruz hep birlikte ikinci poz.